Herhangi ardışık üç teriminin toplamı birbirine eşit olan A N dizisi varmış. Ee, işte bu eşitlik sağlanmış. A iki artı A üç eşittir A dört, o da eşittir üç eşitliğini sağlanmış. Toplamının sonucunu soruyor. Şimdi şöyle bir mantık yürüteceğiz bu soruda. Şimdi bizim A bir artı A iki artı A üç neye eşit? Yani eşit olabilir. A üç artı A dörde eşit. A iki artı A üç artı A dört. Çünkü ardışık üç tane terimin toplamı birbirine eşit. Şimdi A iki artı A üç, A iki artı üç burada bir, birbirini götürür. A bir eşittir A dört. Bu bir tesadüf değil. E, dörderli dörderli artarak e, olacak. Bir tane daha göstereyim mi? Çok üşendim de neyse göstereyim hadi. A iki artı A üç artı A dört mesela eşittir A üç artı A dört artı A beş mesela. Mesela burada ne gelecek? A üç ile A dört gidecek. A iki de A beşe eşit olacak. Yani buradan biz neyi anlıyoruz? üç fazlası birbirine eşit olan sayılar olduğunu e, biz buradan yakaladık. E, şöyle diyeceğiz bu soruda bir de. Şimdi üçerli üçerli terimlerin toplamı birbirine eşit. O zaman biz şöyle de diyebiliriz. A bir artı A iki artı A üç ya bu. O zaman A dört artı A beş artı A altı da bu terime eşit. O zaman ben bunun değerini bulursam e, üçerli üçerli gruplayıp bu soruyu hallederim. E, şimdi o zaman benim A iki ile A üçü biliyorum zaten üç. E ben A birin de A dörde eşit olduğunu bulmuştum. A dört üç olduğuna göre A bir de üç. Ha. O zaman biz bir tane periyodu bulduk. Yani üçlü bir tane grubu bulduk. Kaç tane üçlü vardır? Şimdi yirmi beş tane terim olduğuna göre yirmi beşi üçe bölersek buradan sekiz tane grup vardır. Yani yirmi dörde kadar oradan da bulabilirdik. Bir yirmi beşimiz kalıyor burada. Onu en son halledeceğiz. A yirmi beşi bilmiyoruz. Onu da şu üçer üçer artma durumundan yakalayacağız. Şimdi sekiz tane altılı altılı grup, e, toplamları altılı olan grup <coughs> gruplar var. altı ile sekizi hemen çarptım. Toplamları bunların ne geldi? kırk sekiz. Şimdi bir de buna ne ekleyeceğiz? A yirmi beşi. Peki A yirmi beş ne? Şimdi düşünelim. A bir eşittir A dört değil mi? Bunlar nasıl sayılar? A yedi mesela. Bunlar ikiye bölümünden yok. ikiye bölümünden değil bunlar. <coughs> üç ile bölümünden bir kalanlarını veren sayılar. Çok iyi. Ee, üç ile bölümden bir kalanını veren sayı. Peki yirmi beş nasıl bir sayı? Yine üç ile bölümünden kalan kalanı bir veren bir sayı. O zaman A yirmi beş de neye eşitmiş? A bir, A dört, A yedi gibi A yirmi beş de üçe eşitmiş. O zaman üçü de buraya koyduğumuzda toplamımız ne geldi? elli bir olarak bulmuş olduk.